Peki bu teraziyi ağır eden şeyler nedir? Sevapları teraziye koyduğu zaman günahlardan daha fazla ağır olduğu şeyler nedir? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor hadis-i şerifinde. Buhari'den rivayet olan hadis-i şerifinde kelimetani hafifetani ala lisani sekiletani fil mizani habibetani iler rahman. Ne güzel bir şey. Ne kolay bir şey. İki tane kelime var diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dilin üzerinde hafiftir. Ama mizanda çok ağırdır. Habibetani ile Rahmani. Rahman olan Allah onlara çok seviyor. O iki tane kelimeye çok seviyor. Nedir? Subhanallah ve bihamdihi Subhanallah'l azim. Bu kadar. Subhanallah ve bihamdihi ezberleyelim. Subhanallah'l azim. Bu ikisini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor hadis-i şerifinde dilin üzerinde hafiftir fakat terazide çok ağır gelir basar. Yoldan giderken, otobüste otururken göz açık olarak Subhanallah bihamdihi Subhanallah'l azim. Böyle tesbihini alırsın, bunları çekersin.